Haram helal demez, her haltı yersin. Üstünü kapatır, dürüstüm dersin. Dilerim mantığın mahkeme kursun. Vicdana gel gayrı, zaman geçiyor. Vicdana gel gayrı, zaman geçiyor. Havanı atıp da millete çatma. Her gece eşinle küs olup yatma. Sakın ha kimseye iftira atma. Cehennem ateşi ışık saçıyor. Cehennem ateşi ışık saçıyor. O dilin yüreğin bir birlik olsun. Yüreğin zakkumu kurusun solsun. Gönlünün harmanı sevgiyle dolsun. Unutma fırsatlar elden kaçıyor. Unutma fırsatlar elden kaçıyor. Dilindeki zehri akıt bir düşün. Bak dostum söz dinle, geçiyor yaşın. Ansızın dikilir o mezar taşın. Dostların çevrenden bir bir göçüyor. Dostların çevrenden bir bir göçüyor. Kim bilir kimleri üzdün de yordun. Ömür su misali bak sona vardın. Kötü sözü gönle boşuna kardın. Ömür dediğimiz birden uçuyor. Ömür dediğimiz birden uçuyor. Özger söyler vazgeç kötü huylardan. Haber gelmiyor ki geçen aylardan. Sonra fayda gelmez boşa vaylardan. 3 metre kefeni teyzem biçiyor. 3 metre kefeni teyzem biçiyor. Teyzem biçiyor. Teyzem biçiyor.